Suriye, yıllar süren iç savaşın ardından yeni bir döneme hazırlanıyor. Eylül ayında yapılması planlanan parlamento seçimleri için süreç resmen başladı. Seçim hazırlıkları sürerken Türkiye'den, özellikle de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan dikkat çeken açıklamalar geldi.
نشكر العشائر على مواقفها البطولية، لكننا ندعوها وهي ماضية في محاسبة جميع المنتهكين من أي طرف كان، ولن يفلت أي شخص من المحاسبة.
Suriye yeni döneme hazırlanıyor. Yeni yönetim halkı ilk kez sandık başına götürecek.
ونحن نتبرع.
Eylül ayında yapılması planlanan parlamento seçimleri için süreç resmen başladı. Yeni düzenlemeyle meclisteki koltuk sayısı yüz elliden iki yüz ona çıkarılacak. Bunların yetmişini Cumhurbaşkanı doğrudan atayacak.
نشكر العشائر على مواقفها البطولية، لكننا ندعوها للالتزام التام بإيقاف.
Seçimlerin on beş yirmi Eylül arasında yapılması bekleniyor. Komitelerin bir hafta içinde kurulması planlanıyor. Seçim hazırlıkları devam ederken Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye'nin geleceğiyle ilgili açıklamaları bir kez daha hatırlandı.
Tüm taraflar Rusya, Ukrayna, İstanbul'da Türkiye'nin ev sahipliğinde.
Bakan Fidan, S D G terör örgütünün merkezi hükümette bir an önce anlaşması gerektiğini söylemişti. Bahanelerle silahlı yapıların devamı kabul edilemez uyarısında bulunmuştu. Fidan'a göre kalıcı bir çözüme ulaşılması için terör örgütünün net ve sahici adımlar atması şart. Anlaşmanın uygulanması için Türkiye gibi ülkelerin şahit tutulması gerektiğini de vurgulamıştı. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, A B D'nin Ankara Büyükelçisi Barak'la bir araya geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamada görüşmeye ilişkin detay verilmedi.
Because if I don't adapt quickly, I'm gonna lose.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.